Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Slender Cube oynuyoruz. Yanımda Gökay var.
Merhaba arkadaşlar, ben Gökay Gaming'ten Gökay. Ee, bu videoyu ben çekemedim çünkü bazı teknik aksaklıklar oldu. O yüzden benim yerime Onur çekiyor.
Aynen. Evet arkadaşlar.
Onur'un kanalında da bulabilirsiniz. Ve yapabilirsek kendi kanalımda da yayınlamaya çalışacağım bu videoyu.
Evet, ben de, ben ona videoyu veririm. O da kendi kanalının yanında.
Ee, iyi tarafı da bakın iki facecam var.
Aynen, yani bunu biz düşündük, çok basitmiş aslında. Hiç uğraşmaya gerek yok.
Aynen.
E başlıyor muyuz?
Bir saniye. Ses ile ilgili bazı küçük ayarlamalar yapıyorum.
Ka ka kaç ses alayım ben? Sen kaça aldın?
<laughs> yüzde on. <laughs>
Ben de yüzde on aldım. Bir şey çık.
Tamamdır hocam.
Arkadaşlar biraz korkuyoruz yani. Bir şey yapmayın.
Ya yetimhaneden korkan insanlar onlardan da korkar.
Ya bundan kesinlikle korkar yani.
Neyse başlatıyorum.
Ay.
Ben hatta aynen yüzde on iyidir ya.
Bak, oha.
yüzde on olmasına rağmen çok şey lan bu ses. Kısamıyorum.
Neredesin?
Sen neredesin?
Yürüyorum. Ha. Ne haber?
Enişte.
Seni seviyoruz. Gel.
Ses hala çok fazla. Arkadaşlar ben Game Dev Tycoon oynadım sabahtan beri.
Aynen.
Ama geri zekalı gibi şirketi iflas ettirdim ve hiçbir videoyu yayınlayamadım. Ne yapacağız Onur?
Kağıt toplayacağız şimdi.
Ananı s- Ananı arkanda kurt var.
Geldi mi? Onunu. Bunun bu muydu? Arkadaşlar bu kadar öldük, bitti. Ölünce bitiyordu. Ben böyle bir şey yaptım. E, e, belki az sürmüş olabilir. E, videoyu izlediğiniz için teşekkürler.
Oğlum. <laughs> Az
Bir hiçbir şey anlamadım, korkmadım da. Bilmiyorum, bazen korkmayacakmışız. E, evet arkadaşlar, benim Facebook, e, Twitter e, hesabımdan takip edebilirsiniz. E, videoyu beğendiyseniz like atmayı, beğenmediyseniz dislike atmayı ve abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.